Çelik tavan varsa kralsın. Ocağın altı en güçlü şekilde yanıyor. Gün boyu tok tutan kahvaltı tarifi. Urfalara ait hızlı pratik kahvaltı. Tavanın ısındığını görüyorum ve bir yemek kaşığı tereyağıyla işe başlıyorum. Ocağın altını kısıyorum ve yağın yavaş yavaş ısınmasına izin veriyorum. Biraz zeytinyağı. Yağ ısındığı anda ister acı ister tatlı biber salçası. Yalnız acı burada çok daha lezzetli oluyor. Bir yemek kaşığı biber salçası. Şanslıyım. Urfa acı biber salçası kullanıyorum. Eğer acıyla aranız çok yoksa biraz hafifletmek için yemek kaşığının 3'te 1'i kadar domates salçası. Atar atar gidere gider. Urfalıyız keyfe keder. Urfalıyız ezelden, gönlüm geçmez güzelden. <laughs> Saat gece 4. Bir vampirin tarif defterinden bildiriyorum. Bugünkü vampir Urfalı. <laughs> İyice salçayı açıyorum. Bakın burada yapılan hatalardan bir tanesi, salçayı sadece yağda açıp yumurta kırıyorlar. Oysa ki sıcak su katmalısınız. Bardağın 5'te 1'i kadar sıcak su ama kademeli gidiyorum. Bakalım yetecek mi? Evet, hepsini kullanabiliriz. Ve burada artık yeniden karıştırıyorum. Buradaki önemli nokta salçanın tamamen pütürsüz kalması. Fakat cıvık olmamalı, cıvık sulu olmamalı. Dikkat edin, su miktarı çok önemli. İyice suyu salçaya yedirdikten sonra kıvamını görüyor musunuz? Artık yumurta kırabiliriz. Kişi sayınıza göre kırabilirsiniz. Çift yumurtalı çıktı, çift sarılı, şanslıyız. Bir tane daha. Bu tek yumurtalı. Toplam 2 yumurta bir kişi için, biraz tuz. Her bir kişi için 2 yumurta kırabilirsiniz. Bu miktara 4 yumurta kırıp 2 kişilik yapabilirsiniz. Ama bugün yalnızım, tek başıma yiyeceğim. Şimdi buradaki önemli nokta, yumurtayı çırpmadan kattım. Farkında mısınız? Kesinlikle çırpmıyoruz ve yavaş yavaş salçaya yediriyorum. Dikkat edin. Şöyle 1-2 dakika yedirdikten sonra kısık ateşte şöyle yayıyorum ve kendi başına 2 dakika pişmeye bırakıyorum. 1,5-2 dakika sonra bakın toplamış kendisini. Yavaş yavaş toparlıyorum. Fakat en sevmediğim şey şu beyazlığı görüyor musunuz? Benim için tamamen pişmesi önemli. Tabi damak tadı bu. Bu kadar. 5 dakikada pişti. Kahvaltı servisi veren restoranlar. Menünüze katın. Ucuz, pratik ama inanılmaz lezzetli. Hızlı, pratik diye sakın bu tarifi küçümsemeyin. Nasıl kokuyor burası biliyor musunuz? Pide. Ramazan pidesi. Bunu yapmasam kendimi asla affetmem. Şöyle koparırsın. Ortasını açarsın. Yıllara mı aldı bu teknik? Atarsın. <laughs> 3 parmak tekniği. Ama burada 5 parmak tekniğine geçiyoruz. İyice. Uf.
Of, açın ağzınızı. Nasıl bu olmuş? <laughs> Bir de şöyle tadına bakalım. Koray, alt tarafı yumurta salça. Ne kadar lezzetli olabilir ki diye sakın düşünmeyin. Mutlaka evde deneyin. Pratik, hızlı, müthiş bir tarif. Urfalılara selam olsun. Unutmayın, ne kadar acı o kadar lezzetli. Hemen şuraya bir film bırakıyorum. Güzel zaman geçirmeniz için. Kusursuz, müthiş bir film. Demi Moore bir elmas şirketinde yönetici olarak çalışıyor ama hiçbir zaman için istediği konuma gelemiyor. Michael Caine oranın temizlikçisi. Michael Caine zaten bir filmde varsa mutlaka seyredin. Orada yıllardır plan yapıyor orayı soymak için ve Demi Moore'u kandırıyor. Müthiş bir film. Mutlaka seyredin. Gerçekten müthiş bir film. İsteyen tavada da yapabilir. Güveç sizi yanıltmasın. Zeytinyağı. Bu tarifin özelliği bolca zeytinyağı. Şöyle tamamen kabı kaplayacak. Kapladıktan sonra 1 santim kadar geçecek. Sarımsak. Sarımsağı sizden incecik. Ne kadar ince doğrarsanız o kadar lezzetli olur. Bakın inceliği görüyor musunuz? Böyle ince ince istiyorum. Atalım hatta hemen. Sarımsaklar oyuna böyle ince olmalı ki bunları yiyeceğiz. Elinizde varsa böyle kırmızı acı biber, yoksa normal biber. Bir tane yeterli olacaktır. Müthiş bir tarif yapıyoruz demiştim. Başka yerde görmemişsinizdir. Çekirdekleri içindeyken ince ince. O acısının kokusu buraya kadar geldi. Zeytinyağım soğukken attım. Tam ısınmamışken. Böylece çok rahatım. Biberle sarımsaklar artık zeytinyağının içinde oynamaya başladığı anda bir tatlı kaşığı tereyağı. Bu arada mantarlarımı ayarlıyorum. Koray, burada neden fazla mantar var? Çünkü 2 kişiyiz. Belki 3 kişi olabilir. Letonya Türkiye maçını seyredeceğiz. Sıcak sıcak yapıp, yani tekrar yapıp sıcak sıcak yiyeceğiz. Bir anda hepsini yapmıyoruz. Sonra mantarlarımı bu şekil ocağımı orta ateşe getirdikten sonra içine atıyorum. Koray, benim kullandığım kap küçük ya da büyük. Sığmıyor. Sığmıyorsa böyle koparabilirsiniz. Şu şekil. Zaten bakın böyle kopar. Evet, harika. Mantarlar küçülmeye başladı. Daha da alabilir.
Bırakın pişsin. Tuz, karabiber. Size şu anda yağlı gibi geliyor olabilir değil mi? Alakası yok. Doğru ısıdayız. Kesinlikle mantarlar yağ çekmiyor. Bakın kesinlikle sarımsaklar yanmıyor. Farkındasınız değil mi? Görüyorsunuz. Bakın tam toplam 5 dakika oldu. Bu pişti artık ama isteyen böyle kaşar peyniri de koyabilir. Zeytinyağını görüyor musunuz? Attığımız anda kaşar peynirinin erimesi lazım değil mi? Bakın doğru ısı, gerçek zeytinyağı. Ve çok sıcak, şöyle alalım. Şöyle masaya götüreceksiniz. Vallahi şunu yapmazsam kendimi affetmem. Açın ağzınızı. Ve tekrar aynı kapta aynı şekil bir tane daha yapıyorsunuz. İki tane daha, üç tane daha yağ böyle kullanıyorsunuz. Daha önce böyle bir istiridye mantarı görmediniz değil mi? Evet. Bu sefer gerçekten açın ağzınızı. Muhteşem bir şey geliyor. Muhteşem bir şey. Bunu yapıp bir misafirinize, bir eşinize, dostunuza ikram ettiğiniz zaman inanamayacaklar sizin yaptığınıza. Keşke yüzümün şeklini görebilseniz. Bugüne kadar yediğiniz en lezzetli yemek olabilir. Bu lafımı yazın. Daha önce bu kadar lezzetli bir şey yemedim Koray diyeceksiniz. Ya ben bunu yuvarlayayım. Bir tane daha yapıp öyle götüreyim içeri. Şunu temizlememiz, kesmemiz, biçmemiz topu topu 15 dakika sürdü sürmedi. Pişirmemiz de dahil. O acı nasıl alttan geliyor biliyor musunuz? Of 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 ama müthiş. Ki ben acı sevmeyen bir adamım. Video şu anda burada bitiyor da olabilir. Veyahut da ikinci istiridye mantarı ile ilgili ikinci tarifi de çekiyor olabilirim. Bittiyse herkese afiyet olsun.